Günaydın. Bu ne ya? Bir tane yarışma programı vardı ya, her anların çektikleri. Ona döndü. Gel otur. Artık sen yokken bile senin yerine oturmuyorum.
Kurban olurum sana.
Eşek olduğun için sen. Üşüdün mü? Oh, tipin çok komik, gerizekalı. Gel bakalım bebek. Oh, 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 oh. <laughs> Yerim yanakını. Sabahtan beri bir şeyle uğraşıyoruz. Şu an söyleyemeyeceğimiz bir şeyle.
İş yani.
İş, evet. O yüzden açamadım kamerayı ve gözlerim ağrıdı bilgisayarın başında oturmaktan nefret.
Abi ekranın o kadar beyaz ki.
Ekranım o kadar kalitesiz ki maalesef laptopumu... Aslında zamanında da sekiz bin beş yüz lira para verdim bu laptopa.
Çok paraydı. O zaman bile yani Ceren bu laptopu ince diye almıştı.
Ama
Yani bunu alacağı zaman ekran kartlı bir laptop da alabilirdi.
çok güzel.
Ben öyle al dedim ama birden aldınız bir de bunu.
Çünkü indirimdeydi.
Ama bu fiyat sekiz bin beş yüze o zaman ekran kartlısı vardı.
Tamam ama ne vardı? Ağır vardı hepsi. Kocaman kocaman.
Ya bir tık daha ağırdır aşkım be.
Bir tık daha ağır dediğin ama geçen sene kol çantamda okula götürdüm getirdim ben bunu. Bayağı kol çantamda burada. Ozan'ın da tek derdi ekran kartı olsun, oyun oynatabilsin, onu yapsın, bunu yapsın.
Ama bir Valo atamıyorsun.
Abi niye atayım? Çünkü ben o bilgisayarı okul okumak için aldım ve okulumu okuttu. Ben kahvaltı hazırlıyorum. Dostum misafir gelecek.
Aa doğru. Bugün yine benim grubumdan agalarım gelecek.
Bıktım ya bunun arkadaş.
Bu pazar günü bu videoyu izleyenler Üsküdar sahnede konserim var.
Evet. Çok güzel olacak. Geleceğim ben de. Arkadaşlar Ozan bana az önce kızdı. Ve neden kızdığını unuttu. <laughs> Şu an bana diyor ki eğer diyor söylersen barışacağım seninle, <laughs> tamam.
Abi neden kızdığımı söyler misin?
Söyleyeceğim. Aramız yok diye ağladığım için kızdım. Ve sonra bana ne dedi biliyor musunuz? Tam zamanlı işe girerim, sosyal medyayı da bırakırız görürsün o zaman dedi.
Aynen öyle yaparım. Yaparım yani.
Aşkım sen editçisin, senin tam zamanlı bir işin var. Maaşsız çalışıyor.
Paramız yok aşkım. Para kazanamıyoruz ya editten para gelmeyince.
Maaşsız çalışabiliyorsun. Ay hadi git. Peynir alma.
Taşak.
Bak. Şöyle kahvaltıya oturduk. Aa çok yaşa aşkım.
Kalabiber.
Evet kahvaltıya oturduk. Yumurta, peynir, acı sos, limonata. Beğendin mi aşkım?
Tam Türk iş kahvaltı dostum.
Aynen. Selam. Ben ödev yapıyorum. Uf, çok yoruldum artık bu ödevlerden ve beynim başım dönüyor. Ozan da grup arkadaşlarıyla birlikte şu an pazar günkü konsere hazırlanıyorlar. Çok güzel olacak ya. Pazar günü inşallah hepiniz gelirsiniz. Öyle bir güncelleme yapayım dedim size. Yemeği falan birlikte yaparız bugün, güzel olur. Ozan edite oturdu. Biz de yemek yapacağız birlikte.
Ceren beni dövdü arkadaşlar.
Şimdi boğacağım seni şarj kablo.
Ceren beni az önce gerçekten dövdü ve bir kamerayı açtı birden.
Dövdüm. Evet, dayak istediğin için dövdüm seni.
Beni, beni daha fazla dövmemek için kamerayı açtı.
Evet.
Eşek.
Çünkü dayak istedin. Böyle yapma dediğim şeyleri yapıyor arkadaşlar. Yapma diyorum. Aşkım yapma, aşkım yapma, aşkım yapma. İnsan olana bir kere söylenir. Bu hayvanat olduğu için yüz kere söylesen de yapıyor. Pırasa yapacağız bu akşam. Tripodu bulamadım ama tripod nerede acaba? Ozan! Yemeği koydum. Şöyle. Çok güzel gözüküyor. Birazcık bu böyle kendi buharıyla suyuyla yumuşayacak. Kavrulacak. Ondan sonra azıcık pirinç atacağım içine. Suyunu vereceğim. Limon sıkarım. Limon çok güzel ya. Çok güzel oluyor. Limonun ekşi ekşi çok güzel oluyor. Annem çok güzel yapar.
Arkadaşlar merhaba. Ceren'im pılasa yaptı. Dünyanın en güzel pılasasını.
Evet, güzel oldu gerçekten.
İnanılmaz güzel. Hayatımda yediğim en güzel pırasa.
Afiyet olsun.
Annem bu videoyu izlerse kıskanır. Öyle şu an pırasamızı yiyoruz. Tekrardan açarız.
Şu hareket var ya, fındık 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 hop fındık hop fındık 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 fındık. Ozan'a bunu yaptırmaya çalışacağım. Videoyu iki kere izledi, anlamadı. Ben göster gösterdim iki kere anlamadı. Dedim ki videoyu çekelim. Bak iyi izle. Fındık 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 hop fındık hop fındık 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 fındık.
Fındık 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 hop fındık hop fındık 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 fındık.
<laughs>
Oğlum mal mısınız?
Fındık fındık hop fındık hop fındık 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 fındık.
Başka bir şey mi söylüyorsun?
Hayır.
Fındık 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 hop fındık hop fındık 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 fındık.
<laughs>
Oldu mu? <laughs> Nasıl amına? Nasıl ya? Yap bir daha yap.
Son kez. <laughs>
Çok yavaş yavaş yap biraz. Olmadı mı? An-
Anladın da salağa mı yatıyorsun gülüyorum diye?
Yemin ediyorum anlamadım ya.
Fındık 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 fındık.
Bana ilk başta demedin mi yapacaklarımın hepsini aynısını yapacaksın diye o zaman.
Onun üstüne üç kere daha yaptım. Yaptıklarımın aynısını yapacaksın dedim. Videoda izledin Ozan.
Ya abi bu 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 böyle bir şey değil ya.
Şaşırana bir saç çekmesi. Ne yaptım?
Senin saçın da egzama.
Ozan'ın şu saçına bakar mısınız? Krize gireceğim, kopacağım şimdi. Ozan'ın bay- saçı bayağı kıvırcık bu arada. Güzel olacak. Uzasın iyicene. Ya o bıyıklar ne? Şef Sadık Kılıç. <clears throat> Ay Ozan.
Şimdi sakalımı kesmeye gidiyorum.
Ozan sakallarını kesti. Daha ben de görmedim. Gelebilirsin. Prenses. Aa, anlık sıfır yaptın diye çok korktum biliyor musun?
Niye korktun?
Ne bileyim konserin var ya pazar günü sonuç olarak. Bayağı kısaltmışsın. Gel lan. Şımarma. Çok güzelsin tamam mı? Kalır bakayım. Saat on iki hala.
Ne oldu? Beni niye çekiyorsun full?
Çok tatlısın.
Kestim, ferahladım ya.
Yok.
Yakıştı mı?
Çok. Yerim seni.
Konserde bu şekil göreceksiniz beni dostlar.
Konsere gelecek misiniz bakalım?
Konsere gelmeyen artık ne yapsın? Bir taraflarını kaşısın.
<laughs> Salak.
Öyle abi. Bizde ortam böyle, beğenmiyorsan terk edeceksin.
Bugün hiç video çekemedik doğru düzgün dostlar.
Dostum, dostum, dostum.
Kapatayım iki dakika dur.
Dostum gelsene canım.
Kamerayı açmamı mı bekledin devam etmek için?
Ha.
Şuna bakın. Ev o kadar soğuk ki. Kat kat giyin Ekko.
Dolu bir gündü benim için. Ceren için boş bir gündü.
Niye ben de kaç tane ödev yaptım? Eşek. Onlar iş değil mi?
Abi terbiye bakar mısın ya?
Yemek yaptım, temizlik yaptım arkadaşlarım geliyor diye.
Dışarıdan gelen arkadaşlarımızın hepsi diyor ki oğlum siz videoda normalde videodan daha komiksiniz. Şu halinizi atsanız. Bizim o halimizi atabilmemiz için bir kameraman lazım.
Evet. Nasıl atacağız ki?
Çünkü
Kameranın önünde daha kontrollü oluyorsun sonuç olarak.
ya bir de şimdi burada küfür edemiyoruz çok fazla. Bir şey yapamıyoruz.
Aynen.
Normalde küfür eden insanlarız ikimiz de.
Bir de çok yanlış anlaşılmaya müsait şeyler yapmış oluruz.
Bir de biz biraz eski nesiliz artık yeni jenerasyona göre.
Ben bazen okuldan dönüşte denk geliyorum böyle. Liselilerin çok olduğu minibüslere. Özel hayatınızı o kadar da duymayalım ya. Geçen şey gerçekmiş biliyor musun? Keko seven kız tiplemesi.
Gerçekmiş mi? Ulan herkes ölüyor lan.
Ben ilk defa canlı canlı şahit oldum.
Oo, ya hiç mi lisende yoktu aşkım?
Yoktu. dört yüz elli idi benim lisemin puanı. <laughs>
<laughs> Benim arkadaş var ya uzun olan. Onun bir ara sevgilisi vardı lisede.
Hı.
Abi ben biraz bad boy seviyorum.
Ha, o da iki tane trafik cezam var demişti.
Ya evet Allah'ım.
Kusacağım, ağlayacağım. Ve o yaşta nasıl trafik cezası var?
Yani laf olsun diye.
Çocuk böyle keko gibi giymiş. Bir de en son karşılaştıklarım ikizdi. Bir kız bir erkek ikiz. Ondan sonra kız diyor ki ya ben öyle seviyorum keko gibi falan diyor. Çocuk da diyor ki malsın. <laughs> Ma.
Çocuğu haklı buldum.
Malsın çünkü.
Biraz
Aman ama ya ne oldu gözüme, al şunu ya.
Oğlum yüzüm gözüm açıldı lan. Ben niye kaç gündür size mağara insanı gibi...
Altay
Altay kim oğlum? Baş koymuşum Türkiye'nin.
Altay demiyor mu Sertab Erener? All time mı diyor? Altay, Altay.
Konuştu bal kabağı.
Geçen voleybol sınavından yüz aldığımı anlatacağım arkadaşlarıma.
Yapma zombinine. Yapma zombinine.
He? Kimi ısıram? He, Ozan'ı ısırırım tabii. He. Ya bilmiyorsun yine.
Aşkım sen harbi özürlüsün ya.
<laughs> Ondan sonra o dedi ki kimi ısırırım? Gelirim aşağıya ısırırım. He. Abi ya. Evet de.
Sen...
<laughs> Yapamıyorum. <laughs> Evet teyzeciğim, hayat nasıl gidiyor? <laughs>
Ağzında dişi de yok gariban. Atam sen rahat uyu. Yolcusuyuz biz bu milletin. Atam.
Arkadaşlar yüz yogası hocam bana bir kızıyor. Sürekli kaşlarım böyle. Ay yapmayayım şimdi. Sürekli derste böyle kaşlarını çatma, kaşlarını çatma.
Gerçekten mi?
Evet. Göz altını kısma.
Burnumu yaptıracağım.
Ben de.
Yan dön. Yaptıracağım. <laughs> Bu ne?
Neyden dinliyor anlamadım ki.
Ne bileyim orası. Biri şey yazmış bana, saç kıvırcık. Bir şeyler yap yazmış.
Satan Bone yazmış.
Saten bone yazmış.
Satan Bone'yi ben sana söyledim.
Saten saten yastık yazmış.
Sen yastıkta yatamazsın. <laughs> Anasına bacısına söversin.
O ne demek saten?
Kafan kayıyor sürekli.
Oo tamam dostum.
Sen yatamazsın onda dostum.
Saten yastık nasıl bozmuyor üstelik? Ben kafamın ağırlığıyla bozuyorum.
Elektriklenmediği için.
Benim elektriklenme sorunum yok ki.
Tamam. İşte sen benim kıvırcıklarım bozuluyor deyince onlar elektrikleniyor zannet. Bunu yayınlayacak mısın gerçekten YouTube'da? Konuşmayı. İnsanlara ne ki bundan? Bizim hayatımızdan onları da. Sıkılıyor musunuz videolarda? Sıkılıyorsanız bize de haber verin. Çekmeyelim öyle her gün.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Bize destek olmak isterseniz katıl üyesi olabilirsiniz. Süper chat atabilirsiniz. Beğenip yorum yapsanız da yeterli.
Hah, aynen.
Yorumlarımız da çok az.
<laughs> Öpüyoruz hepinizi.